İnsanlık tarihi açısından şüphesiz ki yüzlerce, binlerce önemli tarih ve kutlama günü sayabiliriz. Ancak bu günler içerisinde avukatlar günü gücü ve önemiyle yatsınamaz ve sessizce geçilemeyecek günlerin belki de en başındakilerden biridir. Avukatlar günü sadece avukatlar için değil, aynı zamanda adil bir dünya hayal eden herkes için önemlidir. Bu kutsal meslek sadece mensubu olanların mesleki faaliyetlerini değil, aynı zamanda adil toplumun güvencesini işaret eder. Avukatlar yasaların insanı savsamayacağı ve insanı nesneye döndürmeyeceği bir adalet sisteminin mücadelesini veren cesur hukuk neferleridir. Büyük üstad ve hukukçu büyüğümüz Profesör Doktor Faruk Erem'in avukatlık mesleğine yaklaşımında ortaya koyduğu suçluyu kazıyınız altından insan çıkar. Biz avukatlık yaparken insandaki suçu değil insanı savunuruz muhteşem tespiti ve sözü savunmanın önemi ve avukatların insanı savunma özlemini ve inancını tarihi bir işarete dönüştürüp bir meslek kandili gibi karanlığın ortasına koymuştur. Bugün dünyada ve ülkemizde avukatlara ve avukatlık mesleğine yönelik her eylem, aleyhe düzenleme, serzeniş, keyfi uygulama ve sıradanlaştırma çabaları bunları yapanların bindikleri dalı kesmelerinin farkında olmamaları gafletidir. Zira herkesi ve her şeyi ayakta tutan adalet ve adaleti olan inançtır. Mülkü de insan gibi ayakta tutan, insanın da mülkün temeli olan adaleti güçlü kılan savunma yani avukatlık ve avukatlardır. Bugün burada olan herkes ve de değerli kamuoyu bilsin ki avukatlar tüm sorunların varlığına rağmen ümidini ve inancını yitirmeden hayal sanılan çok şeyi gerçekleştirecek güçte ve vakurluktadır. Bu meslek umudun, iddialı olmanın, cesaretin mesleğidir. Bu meslek teslimiyetin ve alışılmış çaresizliği savunanların mesleği değildir. Avukatlar bugün ve yarın savruk, simgelerin gölgesine saklanan sloganik anlayışların karşısında vaziyet alarak adaletli bir geleceği inşa etmekte kararlıdırlar. Vatanını en çok sevmenin en çok çalışmak olduğunu, çalışmanın ve umudu yitirmeden mücadelenin işaret edildiği yeri biliyoruz. Cumhuriyetimiz Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, evrensel hukuk ve evrensel değerlerle meslek etiği ilkeleri konusunda net ve kararlı anlayış ile yarınlara daha umutla bakıyoruz. Bu avukatlar gününde gerçekleşme mücadelesini verdiğimiz ve gerçekleşen hayaller yanında yeni bir mesleki geleceği inşa etmenin inancı ile buradayız. Avukatlar da, barolarda ve ülkenin güzide cesur ve güçlü barosu Manisa Barosu ve değerli mensubu meslektaşlarımız da cesurca dimdik ve umutla durmak için vardı. Kısaca ve gür sesle biliyoruz ve inanıyoruz ki her haksızlığın karşısında, her hakkın yanında Manisa'da baro var, Manisa'da avukatlar var. Bu bilinç, bu inanç ve bu gerçeğin gücüyle saygıdeğer meslektaşlarımla birlikte bu kutsal mesleği yapmanın onurunu paylaşarak tüm meslektaşlarımın 5 Nisan Avukatlar Günü'nü kutlar, nice mutlu, başarılı meslek yılları dileriz. İyi ki varsınız, iyi ki avukatız, iyi ki birlikteyiz, nice beş insanlara.